Ee, gelelim bugünkü e, eğitim bilgilendirmesindeki ikinci olayımıza, ikinci vakamıza. Ee, yine kazanın ya da olayın e, gerçekleşmesinden şu şekilde bahsedeyim. E, olay e, daha önceki e, sunumda bahsettiğim gibi ayın on sekizinde pazartesi günü sekiz dört vardiyasında e, sabah saatlerinde gerçekleşiyor. E, idari işler personelimiz biliyorsunuz temizlik araçları var. E, akülü temizlik aracı var. Bunu kullanırken e, o pres alanının ortasındaki yolu temizliyor. Bu aradaki kalıp, bu arada da kalıp bakımdaki arkadaşımız, operatör arkadaşımız işi gereği e, tavan vincini kullanıyor ve tavan vincini hareket ettiriyor. E, bu sırada yine anladığım kadarıyla her ikisi de birbirini görmemesi sonucu e, tavan vincinin taşıdığı kaldırma sapanları, çelik sapanlar e, idari işler personeline e, çarpmak üzereyken duruyor diyeyim yani. Hafif bir temas oluyor sanırım anladığım kadarıyla, yani olayda anlatılanlara göre. E, kaza ya da olay bundan ibaret. Yine şöyle söyleyelim arkadaşlar. Ee, daha önceki olaylarda da bahsettiğim gibi bu olayda da bundan bahsedelim. Tehlikeli durum ve davranışlar. Ee, öncesinde tehlikeli davranışlardan her zamanki gibi bahsedelim. Bir numarada e, maalesef ki hepimizin şahit olduğu üzere birçok olayda dalgınlık ve dikkatsizlik. Her iki operatör de e, gerekli dikkati göstermeyerek dalgın, bir anlık dalgınlık sonucu diyeyim, e, bu olay gerçekleşiyor. Yine tehlikeli davranışlara e, ikinci sırada az önceki bilgilendirmede de söyledim. Geçiş üstünlükleri arkadaşlar. E, bakın tekrar ediyorum. Geçiş üstünlüklerini duymamış ya da duyup da unutmuş olabilirsiniz. E, bunu aklınıza artık kazıyın arkadaşlar. Geçiş üstünlüklerinde e, kaldırılmış yükler birinci sırada. Yani tavan vinci operasyonları birinci sırada. İkinci sırada e, sevkiyat tırlarımız. Üçüncü sırada forklift, elektrikli transpalet ve elektrikli reach truck gibi iş makineleri. Son sırada ise yaya trafiği geliyor arkadaşlar. Yine bir diğer konuda e, tehlikeli davranışlara örnek verecek olursak arkadaşlar, e, ne dedik daha önceki eğitimlerde? Genellikle forkliftlerden bahsetmiştik. Hareket ve tehdit alanında bulunmak. Aynı durum tavan vinci de için geçerli arkadaşlar. Tavan vinçlerinin de hareket ve tehdit alanlarında kesinlikle ve kesinlikle bulunmamamız gerekiyor.
Tehlikeli durumlara gelecek olursak eğer, e, aslında tabii işin doğasına, işin yürütümüne ne kadar uygun ama bunu da buradan söyleyip değerlendirmekte fayda var. E, nasıl forklift ve yaya yollarının belirlenmesi gereklidir diye söylüyorsak, tavan vinçlerinin de kullanması gereken yollar belirlenmeli arkadaşlar. E, ve bu yolların haricinde de tavan vinçleri e, o alanlara yönlendirilmemeli. Yine e, şöyle bir konu var aslında. E, bunu hem satın alma hem üretim pres hem de kalıp bakım e, yetkilileri için söylüyorum. E, bunu bizler de dahiliz. Bunu bir değerlendirmemizde fayda var. Nasıl forkliftlerin üzerinde e, forkliftin hareket ettiğini gösteren, o bölgeye yaklaştığını gösteren mavi spot bir lamba var üst noktasında ve forkliftin önünde ve arkasında yaklaşık beş ya da altı metrelik bir şekilde yere e, vuruyor bu mavi lamba ve e, o bölgeden gelen personel e, onu görebilip e, görüp fark ediyor yani forkliftin gelebileceğini. Bu aynı sistem, aynı düzenek tavan vinçlerine de e, uygulanabilir diye düşünüyorum ki kaldı ki yine başka bir üretim, otomotiv üretim sektöründe bulunan bir fabrikada benchmarking yaptığımızda e, buna benzer bir uygulama görmüştük.